Hoş geldin Samet.
Hoş bulduk.
Öncelikle etkinliğimize katıldığın için teşekkür ederiz. Sektörle ilgili biraz senden yayıncı olarak bilgi alabilir miyiz? Neler düşünüyorsun, neler yapıyorsun?
Davetiniz için öncelikle ben teşekkür ederim. Sektörle ilgili muhtemelen ReklamAction, Reklam Store pazarını soruyorsunuz. Bu pazarla ilgili ReklamAction dikkatimi çekti ve kullanmaya başladım. <laughs> ReklamAction dikkatimi çekti ve kullanmaya başladım ve Reklam Action'da kampanyanın geniş kampanya yelpazesi daha çok dikkatimi çekti. Çünkü hani farklı uygulamalar sergiliyorum. Hani bu uygulamaları destekleyecek kampanyalarınız mevcut. Ve hani başladığım zaman hani çok sağ olsun ReklamAction ekibi de desteğini esirgemedi bizden. Ben ve ortağımdan. Aslında şu an onun da konuşmasını isterdim. Bizden bu desteği de esirgemedikleri için şu an güzel bir çalışma hala sunuyoruz, çıkartıyoruz biz de ziyaretçilerimize. Geri dönüşümünden çok memnunuz. Hani her şeyden önce ortada bir güven var ve bu güvenden dolayı çok memnunum ki kullanmaya devam ediyorum.
Peki reklam verenlerden özellikle istediğin bir şey var mı? Onların isteklerini de bugün aldık ama yayıncı tarafından da merak ediyoruz. En çok size sağlamasını istediğiniz, yani bizim size sunduklarımız dışında istekleriniz nelerdir? Reklam veren tarafında özellikle neler yapılmasını istiyorsunuz?
Ya açıkçası kullanmaya yeni başladığım için hani o bilince tam varamadım. Hani ne isteyebilirim, ne isterim tam <laughs> farkında değilim. Hani şu an zaten bana sunulan araçlar fazlasıyla işimi görüyor. Hani site üzerinde olsun, ReklamAction paneli üzerinde olsun, raporlama, geri dönüşler, gönderdiğim ziyaretçi, klik, geri dönüşümü hakikaten çok organize bir paneliniz var. Ondan dolayı daha gözümü açamadım. Hani ihtiyaçlarımın farkına varamadım.
Biz bu konuda sana çok iyi yardımcı oluyoruz zaten sanırım, değil mi Kurtuluş?
Şimdi orada ben şöyle de bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi ben Samet'i hani daha öncesinden de biliyorum, yani daha önce çok farklı reklam modellerini değiştirip şu an hani daha da farklı modellere değişimi hani kolay bir şekilde yapabilmiş bir yayıncı sonuçta. Ben orada şeyi sormak istiyorum Samet'e. Yani hani bir projeyi bırakıp ya da bir yayın kanalını bırakıp yeni bir yayın kanalına geçerken hani orada etken ne ya da işte yeni bu işi yapmak isteyen yayıncılara önerebileceği şeyler var mı? Yani işte projesine sahip çıkmanın dışında değişime de ayak uydurabilmesi için.
Ya değişim için gerekli tek unsur heyecan. Hani uyguladığım her modelde hakikaten çok farklı <laughs> heyecanlar hissettiğim için hani uygulamayı değiştirebiliyorum. Projemi bir anda bırakıp başka bir projeye. Yani bu çok sağlıklı bir model değil aslında. Herkesin uygulayabileceği bir model değil. Hani eğer bu işi severek yapıyorsanız deneyebilirsiniz. Hani bu tamamen yaratıcılığa da bağlı. Onun haricinde ama tabii ki hani dağılmak dediğimiz bu özellikle web sektöründe, çünkü kazanç sağlanabilecek birçok kanal varken hani yayıncı bazen açgözlü davranabiliyor. Hani ona mı saldırsam bundan mı kazansam ikilemine girdiği için zarar görebiliyor. Hani bunu önlemek için zaten Reklam Action'da Account manager'lar yayıncıyı da az çok tanıdıktan sonra onlar yönlendirdiği için bunun cevabını vermek bana düşmez diye düşünüyorum. Kurtuluş.
Kurtuluş, başka sorun var mı Samet'e sorabileceğimiz?
Valla başka sorum yok ona açıkçası. Ben çok başarılı buluyorum yani yayın modeli olarak. Çünkü değişim çok önemli bir şey. Yani takılıp kalmıyor bir modele. Hani değiştirebiliyor bunu yeni modellere göre. Ya bence yayınladığı örneklerde hatta direkt reklam verenin hani hazırlamış olduğu içerik gibi görünen içerikler bile var. Ben devamını diliyorum. Bizden bir isteği varsa bunun dışında hani işte arabayı verdiniz şimdi de ev istiyoruz diyebilir. Öyle bir isteği varsa onu alabiliriz ondan.
Ev çok mantıklı. Evet, ev çok mantıklı. Hani araba sonrasında ev bekliyoruz. Özellikle hani Mart ayı için ki yeni başladık ama güzel başladık. Bu ay da heba olmadan bir ev sözü alabilirim sizden.
Peki gerçekten özel bir soru sormak istiyorum. Yani normalde yeni katılan yayıncılar da elbette bunu izleyecektir ama yani çok herkes bu işi öğrenip bu işe girmek istiyor. Sana bu soruyu çok özel ve tamamen Reklam Action'daki ilişkilerinle ilgili olduğu için sormak istiyorum, kusura bakmazsan. Tek kazancın affiliate marketing üzerinden mi?
<laughs> Çok özel oldu ya. <laughs> Şimdi
Yani gerçekten bu işi meslek edinip çok daha ileriye taşınabilir ki bizim gibi platformlar var. Bunun için size destek veriyoruz. Ama gerçekten hani bu işi çok doğru bir şekilde yaptığın zaman, sektörle ilgilendiğin zaman kazanç olarak ne kadar tatmin ediyor sence yayıncıları? En azından çevrenden de örnek verebilirsin. Kendinden de değil sadece. <laughs>
yani yok, rakam zaten vermeyeceğim.
Tavsiye ediyor musun yani?
Yani farklı bir mesleğin var mı mesela? Hani biz biliyoruz ama mesela yayıncıları...
<laughs> Açıklamak ister misin? Evet, ben diş hekimiyim. Geçen sene mezun oldum. Ama ona rağmen hani alaylı olarak yetiştiğim bu web sektöründe hala devam ediyorum. Bu dediğim gibi tamamen heyecana bağlı bir bağımlılık. Hakikaten heyecan bağımlılığı tamamen. Çünkü niye? Hani bir gece yatarken aklınıza bir fikir geliyor. Sabah uyandığınızda uygulamaya çevirip ve bundan dönüş aldığınız zaman daha sonra hatta bu fikri daha da geliştirip bir katma değer katarak geri dönüşlerini izlediğinizde, yani izlediğimde bir tekil kullanayım. Ya bana büyük keyif veriyor. Ha, bu keyfi herkes yaşayabilir mi, yaşar mı, herkes keyif alır mı bundan? Onu bilemem. O tamamen karakter yapısıyla alakalı. Ama denenmeli kesinlikle ve pardon. <laughs> Hem bu sektör dediğim gibi herkes hani kucağını açmış bir sektör. Yeni girecek yayıncılara da hani herkese yetecek kadar büyük bir pasta var. Hani ben bu pastanın ne kadarını alıyorum? Hani beni tatmin edecek boyutlarda alıyorum ki kendi mesleğimi yapmak yerine bu sektörde devam ediyorum.
Ve dediğim gibi işte yeni girecek arkadaşlara da ekmek var. Biraz <laughs> jargon, argo oldu ama
Yok, tüyoyu verdik o zaman.
tabii.
Peki Samet, bizim Kurtuluş'la bir isteğimiz var. Araba sana çıkarsa bizi nereye götüreceksin?
Evet, buradan direkt araba yapıp nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Arabayı alıp sizi ofise kadar yürütmemek için <laughs> Ayaz Ağa'yı ofisinize bırakacağım.
Bundan daha iyi teklifler de almıştık ama.